Herkese merhabalar, ben Enes. Bugün sizlerin kadrolarını inceleyeceğim. Video geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İlk olarak Tuna Yiğit'ten başlayacağız. Kadrosuna bakalım Tuna Yiğit'in. Ana takım geldi arkadaşlar. dört üç bir iki dizisini kullanıyor. Forvetleri güzel. O stoperde Albert Ferrer'i görüyorum. Her yerde oynuyor. Hatta bu adam düğünde bile oynar abi. Her yerde oynar. Ee, Irvin sağ bekte. Abi şimdi yani David şey David Ferrer diyorum ya. Albert Ferrer e, varken de yani ne bileyim abi ya. İnsan hani stoperde oynatası gelmiyor Albert Ferrer ya. Sağ bekte oynat, oynatmak geliyor. Çünkü çok iyi oynuyor orada gerçekten. Güzel kadro, fena değil abi. Tuna Yiğit kardeşimizin kadrosu güzel. Salih kardeşimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptım. Geldi. üç üç bir üç dizisini kullanıyor kardeşimiz. Oğlum o ne lan, maske var adamda. Batman maskesi var. Abi kadro çok güzel. Taktik de çok güzel gerçekten. Çünkü üçlü forvet. Üçlü savunmada üçlü forvet kullanabilmek, kullanabilmek gerçekten çok güzel. Güzel bir diziliş. Nesta, Franz Beckenbauer falan stoperdeki iyi isimler. Müthiş güzel kadro. Adem kardeşimize geçelim. Sıradaki kadro geldi, dört iki dört dizilişi. <laughs> Bayern Münih, full Bayern Münih e, takımını kurmuş. Müthiş abi, şuna bak ya, bir tane bile e, normal oyuncu yok yani. Hepsi ya mor ya ikon. Müthiş kadro gerçekten. Yani bununla normal hani oynarsın yani, hani maç day kadrosu da hani normal oynarsın yani online maç derece kasmak için güzel kadro. Kenan Salih'e geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptık. Geldi kadromuz. dört üç bir iki dizisini kullanıyor kardeşimiz. Güzel forvetleri iyi abi. Romario, Mbappe müthiş. Arkalarında Totti var. Merkez orta sahalarda David Beckham, Matthäus ve Kaka'yı görüyorum. Müthiş gerçekten. Kenan Salih kardeşimizin kadrosu iyiymiş. İbo'ya geçiyoruz. Solhan. dört üç bir iki dizişini kullanıyor. Full ikon kadro. Müthiş bir kadro kurmuş. Savunman çok iyi. Franz Beckenbauer, Campbell. Harikasın gerçekten. Orta sahanda müthiş. Forvetlerinde müthiş. Tebrik ederim. beş bin yüz dört takım gücü. O da iyi gerçekten. Helal olsun. Nico'ya geçiyoruz. Kadromuz geldi arkadaşlar. dört üç bir iki dizisini kullanıyor kardeşimiz. dokuz tane ikonu var. Gerçekten müthiş bir kadro kurmuş. Herkes güzel kadro kurmuş ya bugün. <laughs> Forvetleri de iyi. Van Basten ve Ronaldo iki bitirici oyuncu. Arkalarında Ronaldinho var. Harikasın gerçekten. Müthişsin.
Ve e, ne abi bunun ismi? Haven mi? Öyle bir şey. Forlan bir şey yazıyor. Forlan'ı okudum da diğerini okuyamadım. <laughs> üç iki üç iki dizilişi ve yüzlük Ronaldo'yu çıkarmış kardeşimiz. Forlan'la beraber kullanmış, müthiş üçlü savunma. Güzel bir diziliş gerçekten. Oo, Salihamidzic ve Alphonso Davies'i kanatlarda kullanmış olur. Müthiş olur gerçekten. Harika. Güzel bir kadro kurmuş. Ee, ben de böyle düşünüyorum mesela. Albert Ferrer'i sağ kanatta kullanabilirim. <clears throat> bin dokuz yüz üç Mahmut kardeşimize bakacağız. Hemen kadroya. Kadromuz geldi. dört iki üç bir dizilişi kullanıyor. Genel olarak iyi bir kadrosu var ama sol bek eksiği var kardeşimiz. Coman'ı sol bekte kullanmış. Aldair var. Helal olsun. Yani güzel bir kadro. doksan sekizlik şey var bir de. Gravenberch var. O da iyi. Mahmut, e, Mahmut kesin, e, kesin, e, şey, e, Roy Keane'i çıkartmıştır. Tottenham'ı seçti. Aa, aa şey Van der Vaart. Ben şeyi çıkartmıştır diye düşünüyordum. Roy Keane. Tabii o da vardı. E, Van der Vaart'ı çıkartmış. Tottenham'dan bir oyuncu çıkartmış yani. E, genel olarak iyi bir kadro. Aynen ya, Osimhen abi maske. Aynen o Osimhen'miş oğlum. Maske takmış lan. Sakatlık yaşamış herhalde. Ya fena değil kadro. Güzel aslında da. Sancho'nun merkez orta sahada olması iyi değil diye düşünüyorum. Yani tek oturmamış e, o diye e, düşünüyorum. O olmamış pek ama onun haricinde güzel yani. Osimhen falan doksan sekizlik iyi. Betaraski F C. Betaraski. Betaraski. Değişik. Yabancı mı acaba? dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Full ikon. Müthiş bir kadro. Of şuna bak. Albert Ferrer doksan dokuz. Franz Beckenbauer doksan dokuz. Ondan sonra e, Alphonso Davies yüz bir. Rummenigge yüz bir. Müthiş bir kadro. Rashford yüz bir. Müthiş bir kadro ya. Harika ya. Bayıldım be. Oha bin altı yüz yetmiş üç derecesi var. Harika. Ramo'yu geçiyoruz arkadaşlar. Ana takıma geçişi yaptık. Gelsin bakalım. Da üç iki üç iki dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Ee, yeni başlamış gibi görünüyor. Yeni başladıysa fena bir kadrosu yok. Daha derece dönemindeymiş ha. O zaman fena değil abi. Sıradaki kadroya geçiyoruz. Muhammed kardeşimize geçiş yapacağız arkadaşlar. dört üç bir iki dizisini kullanıyor kardeşimiz. Savunma güzel. Müthiş abi. doksan yedi. Kim abi o, şey mi? James. Reece James arkadaşlar. İngiliz oyuncu. Müthiş ya kadro. Orta sahada güzel De Bruyne, Gerrard falan var. Messi, forvette Ronaldo. Yüzlük Ronaldo olsa var ya müthiş olurdu. Harika olurdu ya. Ama yine de güzel. <clears throat> Ahmet galiba ismi de. dört iki üç bir dizilişi kullanıyor ve son zamanların favori e, isimlerinden biri Benzema'yı görüyoruz forvette arkadaşlar. Fena değil ya kadrosu. Çok çok iyi değil ama e, derece dönemindeymiş zaten arkadaşımız. Fena değil. Dalm Angel diyor. Dam Angel isimli kardeşimizin kadrosunu e, bakacağız. dört iki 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 dizilişini kullanıyor. Forvetlerini görüyoruz. Del Piero, Michael Owen falan var. Ronaldinho, Van der Vaart'ı görüyoruz. Gerrard falan var. Savunmada müthiş. Genel olarak güzel bir kadrosu var kardeşimizin. Helal olsun. Fatih Baki'ye geçiyoruz. Fatih Baki'nin kadrosu zaten müthiş bir kadro. dört üç bir iki dizilişi kullanıyor kardeşimiz. Diziliş değişmemiş galiba. Yani müthiş kadro ama artık kafayı değiştirsen mi? Albert Ferrer'i çıkarttın mı acaba? Çıkartmamışsın galiba. Çıkarsaydın onu alırdın kesin de. Veyahut da Cafu'dan memnunsun. Ben memnunum Cafu'dan aslında da Albert Ferrer'i deneyeceğim bu aralar. Ne diyeyim abi, müthiş bir kadron var ya. Şu forvetim var ya, müthiş ya. Rashford ve uh, Rummenigge müthiş abi. Aliyev'e bakacağız şimdi arkadaşlar. Ana takıma geçiş yapıyoruz. dört üç bir iki dizisini kullanıyor kardeşimiz. Müthiş bir kadro. Savunmaya bakar mısınız abi? Tek Irvin'in sağ bekte olması sıkıntı. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Müthiş bir kadro. Forvet'te Eto'o ve Rashford harika arkadaşlar. Bir de sağ bek bulsa, Albert Ferrer falan olsa müthiş bir kadro. Ama şu haliyle de müthiş zaten. Ali kardeşimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptık. Gelsin bakalım. üç iki dört bir dizilişini kullanıyor. Değişik bir diziliş arkadaşlar. Üçlü savunma, iki tane defansif orta saha var. iki tane de ofansif orta saha var. Sol ve sağ kanat var. Bukayo Saka çok etkili bir oyuncu. En ileride de Eto'yu kullanmış. Müthiş abi. Eto'o da çok güzel oyuncu ya. Dinamik bir oyuncu. Süratli bir oyuncu. Telefon numarasını bırakmış abi adam. Harbi lan. Satılık hesap. Ha. Satıyormuş ha kardeşimiz hesabı. Oğlum onu da bakamadık lan, iyi mi? Ona da bakamadık be. Kötü oldu. Ne hesabını satan varmış lan öyle. Çok fazla hesabını satıyor kişi. Çağan'a bakacağız şimdi arkadaşlar. Arsenal'e bakacağız. dört üç bir iki dizilişini kullan. Oha, Berkan Babak yüzlük. Yuh, çok iyi lan. Rivaldo var. Zamorano. Fena değildir diyelim. Orta saha güzel. Savunma da güzel. Savunmayı mor oyunculardan kurmuş. Merih Demiral ve Sergio Ramos'u görüyorum. Kalede de Manuel Neuer var. Güzel bir kadro. altı yüz derece daha Çağan kardeşimiz. Ahmet e, kardeşimizin kadrosuna geçeceğiz. Şimdi hemen ana takım gelsin bakalım, geldi. üç iki dört bir dizilişini kullanıyor.
Harbiden müthiş kadro kurmuş. Üçlü savunmanın güzel dizilişlerinden biri. İki tane ofansif orta saha kullanabiliyorsunuz çünkü arkadaşlar. Belçika'nın teknik direktörü. Forvet'te Rashford'u görüyorum. Cruyff, Ronaldinho oğlum müthiş lan. Şu orta sahaya bak. Nedved. Tam e, sağ sol kanatta oynayacak oyuncu zaten. Bukayo Saka. Müthiş oyuncu. Hızlı, süratli. Gravenberch var. E, parlamaya devam ediyor Gravenberch. Oyunda da baya parlamış, yüz olmuş abi. Camavinga gibi. Süper gerçekten. Rijkaard var. Harika. Savunma müthiş. Van Dijk falan var. Gerçekten güzeldi yani kadrosu. Mor oyuncuları da çok iyiydi. Barcelona'ya geçiyoruz. E, ismi yazmıyor kardeşimizin maalesef. E, dört bir iki üç dizilişini kullanıyor kardeşimiz. O forvet hattı çok güzel. Ronaldo, Mbappe, Cruyff müthiş abi. Orta saha da güzel. Ulan Xavi yakıştı mı lan sana? Hakemleri baskı altına aldın Galatasaray maçında. Hiç yakışmadı bak. Senin karakterini hiç yakıştıramadım be abi. Çok güzel taktik yaptın ha Xavi. Oyun olarak taktik yapamadın ama kendin yaptın hakemleri baskı altına alarak. Savunma güzel. Mor oyunculardan, genel olarak mor oyunculardan kurulu bir savunması var. Güzel. Kalede de Oliver Kahn var. Harika. Mirhesen'e bakıyoruz arkadaşlar. Ana takıma geçiş yaptım. dört iki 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 dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Solda Neymar, sağda Messi'yi görüyorum. Ee, merkez orta sahada Gullit olur mu? İdare eder. Olmaz da işte idare eder arkadaşlar. Patrick Vieira güzel olur. Savunma müthiş. Campbell, Maldini, Albert Ferrer, Alphonso Davies. İki tane e, oyunun en hızlı oyuncuları sağda ve solda. Kalede de Oliver Kahn var. Forvet'te Rashford ve Fernando Torres. Güzel bir kadrosu var gerçekten Mirhesen'in. A Z Harop'a geçiyoruz arkadaşlar. Neftçi Spor Kulübü <laughs> dört iki bir üç dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Of, Messi, Johan Cruyff yüz bir, yüz üç, Rummenigge doksan sekiz, arkasında Kaka var doksan dokuz. Müthiş gerçekten, Kaka'yı da e, çok beğendiğim oyunculardan. Çok fizikli, kolay kolay top kaybetmiyor. Abi müthiş, savunma da güzel. E, abi şu Albert Ferrer'e bakar mısın ya? yüz ya. Kaç tane yüz oyuncu var lan? üç tane yüz oyuncu var. Müthiş gerçekten, güzel kadro. Neftçi Futbol Kulübü mü oluyor? Bertuğ'ya bakacağız arkadaşlar. Ana takıma geldik. üç üç iki iki dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Mor ağırlıklı bir kadro diyebiliriz. Tabii efsaneler de var. İkonlar da var bu kadroda. Forvet'in çok iyi bir kere. Niye diyeceksin? Çünkü ee, neydi bunun adı ya? Andy Cole ve e, Forlan iyi anlaşırlar. Zaten ikisi de Manchester'lı ikon. E, iyi anlaşacaklardır. Bir de Andy Cole e, çok iyi araya kaçar. Forlan da araya güzel atar. Müthiş bir kadro. E, kanatların da iyi, orta sahan da iyi.
Ee, bin yetmiş iki derecem varmış ama daha da yükseltirsin diye düşünüyorum. Plase severiz diyor. Bu da benim gibi ha. Bu da seviyor. Lionel Messi, Kerem Aktürkoğlu. dört bir iki üç dizilişi kullanıyor kardeşimiz. Ronaldo, Patrick Kluivert, Johan Cruyff çok güzel bir üçlü gerçekten. Orta sahada güzel Zico var ve Van der Vaart. Van der Vaart'ın şutları çok etkili. Del Pi-, Del Piero diyorum bazen. Pirlo arkadaşlar. Defansif orta sahada. Yani ayağını çok iyi kullanıyor. Duran topları çok etkili. Savunma da güzel. Campbell, Frans Beckenbauer helal olsun. Güzel kadro. Fantazi yazmış abi de üstte. <laughs> Kardeşim benim be. Bugünlük de kadrolarınızı inceledim arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirim açmanız, like atmanızı ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.